Herkese selam. Şöyle yapalım hatta. Bugün farklı bir e, muhabbette karşınızdayım. Bugün zamanında oldukça ses getirmemiş, PlayStation Portable'a kıyasla oldukça ses getirmemiş, PlayStation'ın son el konsolu olan, şu anlık sol el konsolu olan PlayStation Vita'yı nasıl crackleyebiliriz? İçerisine nasıl ücretsiz oyunlar, diğer servisler indirebiliriz? E, bunun üzerine bir video üreteceğim sizlere. E, öncelikle legal olarak herhangi bir sorun, sıkıntı benim nezdimde yok. Çünkü PlayStation Vita artık üretilen bir konsol değil. Hani bu kanalda asla PlayStation dördün nasıl crackleneceği ile alakalı ya da beşin crackleneceği ile alakalı video görmeyeceksiniz. Satışı durursa belki görebilirsiniz. Küçük bir ihtimal. Yani şu an bunu PlayStation üç için bile yapmayı doğru bulmuyorum. Çünkü PlayStation üç batan eden bir konsol değil. Güzel bir konsol neslidir. Hala daha PlayStation üç oyunları e, üretiliyor. E, cihaz üretilmiyor olsa da. Hani bunun üzerinden para kazanan üreticiler bulunmakta. Ama PlayStation Vita için söz konusu değil bu. Çünkü PlayStation Vita oldukça kısa ömürlü bir konsol. Hani hemen fişi çekilmiş bir konsol. Ee, çok eski bir konsol da değil. Hemen hemen on yıldan uzun bir süreyi devirdi. Ama yine de eski bir zaman değil. Ee, eski olmadığını şuradan anlıyoruz. Ee, hala çok güzel bir şekilde e, oyunları oynatabiliyor. Bilgisayarın gösterebildiği çözünürlüklerde e, sana e, emülatör olarak eski oyunları oynatabiliyor. Yüksek çözünürlükte. Aynı zamanda ilk çıkan PlayStation Vita versiyonu bin e, versiyonu O L E D e, ekrana sahip. İkinci de çıkardılar. Hani bu Nintendo'nun şu an mesela Switch ikide bile e, koymadığı ekranı adamlar zamanında ilk PlayStation Vita sürümünde koymuşlar. E, siyahlar oldukça güzel gözüküyor. Yani hemen kendini hissettiriyor. Şu soldan aç, sağdan açıyorduk. Dur ha. Şu şekilde. E, renkler çok canlı. Slim versiyonu da kullandım. Elimde şu anda Fat versiyon, O L E D versiyon var. Slim'de L C D'ye geçildi. Yani çok fark ediyor. Gerçekten görüntü çok fark ediyor ama e, O L E D versiyon, ilk versiyon biraz ağır. E, biraz elinizi ağrıtıyor uzun süreler oynadığınızda. Orada şarjı çok güzel gidiyor. Slim versiyonu çok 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 daha güzel gidiyor şarjı. Bunun e, kendi deneyimlerime göre üç, üç buçuk saat civarında gittiğini gördüm. Tabii oynadığınız oyuna göre, işte sesin yüksekliğine, alçaklığına göre değişebilir bu durum. Ama yani Slim'de bu saatler dört beş saatlere kadar çıktı. Ve hafif olduğu için çok daha güzel bir oyun deneyimi sağlıyor. E tabi O L E D'in de görüntüsü çok daha tatlı e, Slim'e kıyasla çünkü. Yani renkler oldukça ciş. Hani yan yana koyduğunuzda gerçekten Slim versiyonun yüzüne çok bakasınız yok. E, dediğim gibi anlattığım üzere ben herhangi bir e, legal sorun görmüyorum. Daha önce de PlayStation'da bir takım partnerliklerimiz oldu. Bana sağ olsunlar çıkış gününden önce oyun ilettikleri olmuştu. Ama şu anda PlayStation Türkiye'de yok. E, ama konu bu değil kesinlikle. Yani şu an mesela PlayStation beş nasıl kırılır videosu üretmediğim için içim rahat. Hani e, başarısız bir konsol. Şu an bunun üzerinden e, <laughs> Korsancılar dışında kimse ekmek yemiyor. Hani o yüzden hani PlayStation bu işten ekmek yemediği için ve distribütörler de çok az ekmek yediği için muhtemelen şu anda e, çok zaten P S Vita'ya adam akıllı oyun da çıkmadı. E, taş çatlasın elli oyun vesaire kutulu basılmıştır diye tahmin ediyorum. Maksimum hadi yüz olsun. Hani çok az ekmek yeniyor. Bu yüzden legal olarak e, bu insanların işini baltaladığımı düşünmediğim için e, bu videoyu çekmekte herhangi bir sorun sıkıntı görmüyorum. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi e, crackleme işlemine geçiyoruz. Geçmeden önce ufak bilgi vereceğim. Cihaz e, çok güçlü. Zamanına göre oldukça güçlü. PlayStation üçün yaklaşık üçte bir gücüne sahip. E, ama şöyle düşünün. E, PlayStation üç oyunlarını devasa televizyonlarda oynuyorsunuz. Minimum kırk inçlik ekranlarda oynuyorsunuz. Buna bakarsanız kübik bir ekran var burada gördüğünüz üzere. O yüzden o üçte birlik e, <laughs> güç farkı bu ekrana küçüldüğünde aynı grafik kalitesine dönüşüyor hemen hemen. Ya tabii dönüşmüyor. Bir yüzde ellilik fark oluyor ama yani çoğu oyunu çeşitli böyle <laughs> görsel hilelerle ufak olduğu için sanki PlayStation üç kalitesinde oynuyormuşsunuz gibi size gösteriyor, aktarıyor. Hani bu küçük ekranın öyle bir büyüsü var. Zaten el konsolları genelde güçsüz donanımlar oluyor. Ufak ekranlardan yararlanarak size yüksek F P S ve <laughs> yüksek çözünürlük veriyormuş gibi gösteriyor aslında. Şimdi öncelikle ilk yapmamız gereken şey A'ya tıklayacağız. Ayarlardan dur hemen onu da gösterelim. Şuradan hemen ayarlara gelmiş bulunuyoruz. Devam diyeceğiz. Buradan hemen ağımızı buluyoruz. Wi-Fi ayarları dedik. Buradan kendi ağımızı bulacağız. Şifresini gireceğiz ve çıkacağız buradan. Daha sonrasında yuvarlak bu arada çıkma tuşu. Eğer hani <laughs> PlayStation Vita'yı yeni aldıysanız, PlayStation kültürüne yabancıysanız bunu da belirteyim. Genelde PlayStation'da hep yuvarlak tuşu e, çıkma, X tuşu da girme olarak e, pozitif, negatif, pozitif, negatif. Tabii cihaz Japonsa tam tersi oluyor bunlar. Haberiniz olsun. Yapmamız gereken şey sistem güncellemeye gireceğiz. Cihazımızı cracklemeden önce yapmamız gereken şey cihazımızı son sürüme yükseltmek. Yoksa crackleme işlemimiz başarısız olacak. Bu gerekli bir işlem. Bilmem ne lisans çarçurt. Evet, aşağı kabul et dedik. İleri diyoruz. Güncelle dedik. Cihaz bu arada gerçekten ağır. Hani e, muhtemelen Steam Deck falan filan onlardan <laughs> çok hafiftir ama şu an böyle tutarken bile elim birazcık ağrıdı. Tabi bu benim ılık götlülüğümle de alakalı olabilir ama cihaz hani hakikaten e, Slim versiyona kıyasla birazcık kalas. Ama tabii ki ona kıyasla çok daha seksi gözüktüğü de bir gerçek. Daha sonrasında şu soldaki PlayStation butonuna basarak ana menüye geri dönüp e, geri kalan işimizin tamamını tarayıcı üzerinden halledeceğiz.
Tarayıcımızı açıyoruz. Şuradan kapattık. Şu sol üstteki e, dikdörtgen uzun e, adres girmek için buraya dokun kısmına dokunuyoruz. Ve buraya gerekli linki şu an ekranda görüyorsunuz. Buraya gireceğiz. Unlock my Vita diyoruz. Unlock diyoruz. Ve işlemimizin bir yüzde yetmişi falan bitmiş oluyor. Cihazımız artık jailbreak'li bir cihaz. Hemen şöyle install Hengaku dedik. Bu ilk başta çıkan, şöyle yanaştırayım rahat görün. Buna bir kere install dedikten sonra altında install Vita deploy diyor. Onu da bir X tuşuna basarak hızlıca bir indireceğiz. Netleşsin diye göstermek istiyorum ama netleştirmiyor neyse. Basitçe tarif etmek gerekirse üstten üçüncüyü seçeceksiniz. Ayarlar kısmına geleceğiz. Bu Vita Deploy bu arada fark etmediyseniz e, crackleme, jailbreak işlemimizden sonra e, geldi buraya. Orayla birazdan işimiz var. Önce ayarlara girdiğimizde bize yeni bir ayar karşılayacak, Hengaku ayarları. Buradan yabancı uygulamaya izin ver diyoruz ki Vita Deploy sorunsuz, sıkıntısız çalışsın. Buradan kapattık bunu, hemen Vita Deploy'umuza geldik. Başlat dedik. Vita Deploy oldukça ayarlar kısmına benzeyen bir arayüze sahip. Buradan e, App Downloader'a gelmeden önce bir Install Different O S yapalım. Bu e, sistemimizin yazılımını jailbreak'li yazılıma güncelleyecek olan kısım. Buna bastığımızda basabildik mi? Basamadık sanırım. Cihazımız artık resmi olarak kırılmış hale geliyor ve artık korsan oyunlarımızı vesaire rahatlıkla gerek e, kablo yoluyla olsun gerek Wi-Fi yoluyla olsun içine indirebilmemizi sağlayacak. Buradan Vita Deploy'a gireceğiz. Başlat diyoruz. Şöyle tutayım. Buradan e, App Downloader, şurada gördüğünüz Install a Different O S'in altında. Buraya geliyoruz. Buradan gördüğünüz kadarıyla zibilyon tane app var. Şimdi hepsine ihtiyacımız olmayacak ama mesela korsan oyun indirmek istiyorsanız bilgisayara vesaire ihtiyaç duymadan burada indirmeniz gereken tek uygulama P K G J. Ama benim tavsiyem buradakiler mesela şu Adrenaline PlayStation üç şey PlayStation Portable P S P emülatördür. Y M T, Y M T şeydir. Hayır, hentai şeye değil, seslendirmesi değil, repliği değil. Şey, e, S D iki Vita. Şu gördüğümüz zımbırtı e, kullanılması için. Normalde çünkü P S Vita'nın memory kartları sekiz gigabayt ve on altı gigabayt oluyor. E, bazen işte yetmeyebiliyor. Şimdi size önerim. Bunları tek tek işiniz düştüğünde indirmek yerine zaten e, boyutları vesaire düşük. Hepsini tek tek şu an yapacağım gibi tikleyin.
Şöyle gördüğünüz üzere. Hepsini tikledikten sonra aşağıdan böyle tikleyelim. Hepsini tikliyoruz. Daha sonrasında yukarıda Download the Select Apps var. Buna bastığınızda sizi siyah bir C M D ekranı karşılayacak ve tüm bu uygulamaları sırasıyla indirecek. İnternetinizin, internetinizin hızına bağlı olarak. Hepsi indikten sonra böyle döneceğiz buraya. Ve şu anda videomuzun ana konusu olan korsan oyun indirmek. Bilgisayara ihtiyaç duymadan o mevzu için şöyle, şunu siz görmüyorsunuz da beni rahatsız ediyor. Kartuş kapağı. P K G J. Şuna bir kere basıyoruz. Başlat diyeceğiz. Şöyle tutalım. İlk açtığınızda sizi karşılayacak ekran bu. No items, try to refresh. Dediği gibi refreshleyelim. Hemen şöyle. Şu Show Games'ın hemen üzerindedir refresh. Ona da bastıktan sonra bir X'e bir kere tıklayacağız. Tüm Vita oyunlarını ve, e, bir takım P S P oyunlarını, hatta, e, sadece P S P oyunlarını değil, e, bazı oyunlar mesela hiç P S P'ye ya da PlayStation Vita'ya çıkmamasına rağmen, e, çeşitli fanlar tarafından PlayStation Vita'ya portlanabiliyor. Mesela Cuphead şu anda P S Vita içerisinde oynanabiliyor. Ama P S Vita'ya hiç çıkmamış bir oyun Cuphead. Hatta PlayStation markasına hiç çıkmamış bir oyun. Sadece bilgisayara ve Xbox'a çıktı. Yani bu tarz, e, istisnalar olabiliyor. Ama buradaki store'umuzda genellikle PlayStation Vita'ya çıkmış oyunlar var. Şöyle gördüğünüz üzere alfabetik sırayla A, B, C diye gitmekte. E, bunların hepsini sorunsuz, sıkıntısız şekilde indirip oynayabiliyorsunuz. Mesela ben Bloodstained'ı, e, boyutu düşük diye indireceğim. Yanlış hatırlamıyorsam Ubisoft'un, yok, Bloodstained Ubisoft'un oyunu değildi, o başka bir şeydi. Bu iki D bir oyundu diye hatırlıyorum Bloodstained. Bastık bir kere. Tamamdır. Hatta iki kere de basmış olabiliriz. Böyle çıktık uygulamadan. Yukarıda sağ üstte gördüğünüz üzere bir e, tekerlek, bir yuvarlak dönüyor. Şu an oyunumuz indi. Kurulumunu yapıyor. Herhalde, e, PlayStation'ın bugüne kadar <laughs> çıkardığı, e, cihazlar arasında kırılması en kolay, e, cihaz bu. Yani PlayStation Portable P S P kırmak bile <laughs> şundan çok daha zor. Ama PlayStation Vita'yı tek bir web sitesiyle sorunsuz, sıkıntısız kırıp korsan oyunlarımızı indirebiliyoruz. The game will now perform its initial setup. <sighs> Wow, gerçekten hani ekran O L E D olduğu için siyahlar, renkler inanılmaz güzel gözüküyor şu an. Video ne kadar iyi <laughs> yansıyor bilmiyorum ama yani gördüğüm şey gerçekten, yani Nintendo Switch'te ben bu kaliteyi görmedim. Nintendo Switch'in gerçi Lite versiyonunu gördüm, kullandım ama yani kesinlikle iki D oyunlarda şöyle bir kalite ben görmedim.
Renkler inanılmaz. Gerçekten deneyim etmeniz lazım. Şöyle bize hikaye anlatıyor. Nefret ederim burada yazıyla başlayan film ve oyun başlangıçlarını. Derdini bana aksiyonla başlatarak anlat kardeşim. Aksiyonla başlatırsan ben hikayeye karşı ilgi kazanırım. Tükettiğim içeriğe karşı beni ilgiyle başlatmış olursun. Yazıyla başlatırsan ben sıkılırım yani. İki boğuşan adamla başlatacaksın yapımı. Yani renkler yine inanılmaz. Yani iki D oyun oynayacaksınız arkadaşlar. Bir Vita'nız olsun gerçekten. Yani çok tatlış gözüküyor. Çok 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 tatlış gözüküyor. Sorunsuz, sıkıntısız e, oyun indirip bu şekilde ekstra bir kurulum, crack, fix, hiçbir şey yapmadan doğrudan açıp oynayabiliyorsunuz. E, anlatmam gereken diğer şey bu Y M T installer dediğim mevzu. PlayStation Vita'nın depolama alanı küçük olduğu için hani bu tarz ekstralar kullanmanız gerekecek. Bir PlayStation S D iki Vita almanız lazım. Hani ben bir emülatör canavarına çevireyim bunu diyorsanız e, şu şekilde mesela ben hemen size ufak bir kuracağım. Şimdi e, bu bir elimizde bulunsun. Ben içerisine S D kartımı attım. Lakin S D kartınızın e, F A T versiyonda olması lazım. F A T miydi neydi o ya? F A T değildi lan, neydi o? X FAT. Anlatmam gereken diğer şey, burada gördüğünüz üzere Adrenaline diye bir e, yazılımımız var. PlayStation Portable oyunlarını buradan e, oynayabiliyorsunuz. Tamamen arayüz PlayStation Portable arayüzü. P S P demeye de alışamadım ya. PlayStation Portable deyip uzun uzun ismini söylüyorum. P S P, P S P. Zamanında olmadı ki P S P'miz. Nasıl ismini bilelim. <laughs> Hemen. Ee, benim, benim, bizim durumumuz iyi değildi arkadaşlar. Ben memur çocuğuyum. Bakmayın şimdi böyle yarım milyonluk koleksiyonu falan var. Yeni yeni kendi paramızla yaptık. Aç büyüdük biz.
Uygulamaları anlatmam gerekirse Y M T, şu gördüğünüz uygulama. Zaten bahsetmiştim. S D iki Vita'yı kullanabilmeniz için tanımlamanız lazım bu uygulamayı özel. Onun için kullanıyorsunuz. Adrenaline P S P oyunlarını kullanabilmeniz için bir emülatör. Arayüzü tamamen PlayStation Portable arayüzü. Crackleme işlemi bu kadar basit. Ve aynı zamanda cracklemenize rağmen yine şu üstteki kartuş bölmesine oyunlarınızı takıp eğer fiziksel oyununuz varsa oynamaya devam edebilirsiniz. Herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamayacaksınız cracklemeden sonra. Dilediğiniz gibi e, isterseniz Custom Manager'dan cihazınızın temasını değiştirin. İsterseniz korsan oyun indirin. İsterseniz P S P, P S Vita, e, çeşitli e, fanların P S Vita'ya portladığı, e, aslında hiç P S Vita'ya çıkmamış oyunları oynayın. Sorunsuz, sıkıntısız, güçlü bir cihazdır yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video işinize yaramıştır. Bir sorun, sıkıntı olursa yoruma yazabilirsiniz. Geri dönüş sağlamaya çalışacağım hepinize. İyi eğlenceler, iyi oyunlar.